Dünyanın en küçük silahlarıyla tanışmaya hazır mısınız? Boyutları en fazla bir kibrit çöpü büyüklüğünde olan bu silahlar gerçekleriyle birebir aynı görünüşe sahipler. Tehlikeli olsalar da minnacık oldukları için şirin gözüküyorlar. Ama bu silahlara küçük diyerek onları sakın hafife almayın. Gelin dünyanın en küçük silahlarına yakından bakalım. Öncesinde ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. 1. Bond Arms Backup. Videomuza dünyada üretilen en küçük 10 mm tabancayla başlıyoruz. Eski kolluk kuvvetlerinin kullandığı tabancalara benzeyen Backup, geri tepmeyi azaltan siyah kauçuk kabzasıyla insanların yasal yoldan kendini korumak için güvenle kullanabileceği küçük bir tabanca. Backup geldiğinde kutusundan 7.6 cm uzunluğunda namlu, güncelleştirilmiş tetik ve horoz, kauçuk kabza ve sökülebilir tetik korkuluğu çıkıyor. Bir dakikanın altında bir sürede bütün aksam takılıp çıkarılabiliyor. Bond Arms, backup için 6 santimden 10 santime kadar uzunluklarda toplu tabanca fişeği, tabanca fişeği, çevresel vuruşlu fişekler için namlu çeşitliliğini destekliyor. Backup'ın tek bir kötü özelliği var. O da sadece 2 mermi alabilmesi. Ve bu da kullanıcıyı endişelendiren durumlar arasında. Ancak bütün bunların yanı sıra backup'ı ateşlemek gerçekten keyifli. Boyutları dolayısıyla taşımak ve saklamak da gayet rahat. 2. Funnel Franz. Funnel Franz adındaki bu küçük silahın kökeni Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na dayanmaktadır. 1914 yılında saat ustası Franz Funnel tarafından tasarlanan ve Kolibri tarafından üretilen silah 2.7 mm çapında bir mermi çekirdeğine sahip. Ortalama 5,5 gram ağırlığındaki Funnel Franz, dünyanın en küçük silahlarından biri olma sıfatını taşıyor. 1914 yılında üretilmeye başlanan silah, Birinci Dünya Savaşı sırasında ortalama 1000 tane üretilmiş ve üretimine 1938 yılında son verilmiş. 3. Miniature Model Air Rifle V2. Sırada dünyanın en küçük havalı tüfeği var. 130 mm uzunluğundaki bu minyatür tüfek 30'dan fazla atış yapabilmektedir. Son derece başarılı ve güvenli bir tüfek olan Air Rifle V2, 500'den fazla atıştan sonra kesinlikle arıza yapmıyor. Namlu içinde hassas bir pirinç hasar bulunurken küçük tüfek çelikten yapılmış. Tüm bunların dışında dürbün içinde entegre bir lazer işaretçi de bulunmaktadır. Peki siz daha önce hiç bu kadar küçük bir tüfek görmüş müydünüz?
4. 4,5 milimetrelik KGB Ruj tabancası. Rus kadın ajanlarının güzellikleri dillere destan. Öyle ki Soğuk Savaş döneminde Rus kadın ajanlar bir numaralı sohbet konusuymuş. Sadece güzellikleriyle isimlerinden söz ettirmeyen Rus ajanlar ayrıca başarılarıyla da ünlülermiş. Başarılarının en büyük sırrı ise güçlü ve şaşırtıcı silahları. Bu silahların en dikkat çekeni ise ruj tabancası. Kadın ajanlar yakınlaştığı batılı üst düzey görevlilerden bilgi toplayıp Rusya'ya aktardıktan sonra işlerin ters gitmesi durumunda 4,5 milimetrelik tek mermi atan ruj görünümlü tabancayla son vuruşu yapabilecek bir silaha sahiplermiş. 5. Swiss Minigun. Dünyanın resmi olarak üretilmiş en küçük silahı İsviçreli silah üreticisi Swiss Minigun tarafından yapılmış. Dünyanın en küçük silahı sadece 5,5 santim boyunda ve bu ufaklık 2,30 milimetrelik mermileri kullanıyor. 112 metre menzile sahip olan Swiss Minigun, anahtarlığınızda bile taşıyabileceğiniz kadar küçük ve kullanışlı. Bu ilginç silahı gören herkese malum olan boyu değil işlevi sözünü tekrardan hatırlatıyor. Öyle değil mi? 6. Dyson Le Petit Protector yüzüğü. 19. yüzyılın başlarında kişisel silaha sahip olma modası baş gösterdiği sıralarda üretilen yüzük silah dünyanın en küçük silahı olarak bilinmekte. Fransız yapımı Le Petit Protector isimli silah 4 milimetrelik 6 mermiyle dolduruluyor. 19. yüzyılda genelde kadınlar tarafından kullanılan bu silah parmağa geçirilen ve mermi atma özelliği olan bir yüzük. Ayrıca Le Petit Protector yüzük şeklinde ve giyilebilir olan ilk silah olarak da bilinmekte. Çok az bir güçle ateşlenebilen tabanca boyuna göre büyük bir ses çıkarıyor. Silahın üzerine monte edildiği yüzükse müzik aletlerinde de kullanılan Alman gümüşünden yapılmış. Son olarak silahın üzerinde gravür tekniğiyle yapılmış üzüm asması deseni ve markanın ismi bulunmakta. Peki siz yüzük şeklinde bir silahınız olsun ister miydiniz? 7. Berlok Pistol. 1905'ten bu yana üretilen küçük tabancayla videomuza devam ediyoruz. Bu küçük tabancanın ismi Berlok Pistol. Sadece 4 santim uzunluğunda olan Berlok, şimdiye kadar yapılmış en küçük tabancalardan bir tanesi. 2 mm kalibreye sahip olan Berlok, şık tasarımıyla da dikkatleri üzerine çekiyor. Altın veya gümüş renklerde satışa sunulan bu küçük silahın üzerinde ince ve sanatsal desenler mevcut. Yine diğer küçük silahlarda olduğu gibi Berlok'ta da anahtarlık olarak kullanabileceğiniz özel bir aparat mevcut. Peki kimler Berlok pistolü anahtarlık yapmak ister?
8. MPX Copperhead. Sırada dünyanın en küçük otomatik tüfeği var. Dünya ünlü silah üreticilerinden Sig Sauer'in geliştirdiği MPX Copperhead 2019 yılında bir video ile tanıtılmış. Yayınlanan videoda silahın uzunluğunun 37 cm, ağırlığının 2 kilogram olduğu ve 9 mm'lik mermilerle çalıştığı görülüyor. Üretici firma hem sivil hem de askeri kullanıma yönelik iki alternatif silah geliştirmiş. Sivil kullanıma uygun olan silah daha çok tabanca görevi görürken, askerler ve kolluk kuvvetleri için geliştirilen silahların üzerinde birkaç ek opsiyon bulunmaktadır. Buna göre ikinci alternatif olarak üretilen silahta susturucu kullanma, ayrıca ateş etme modunu değiştirme olanağı bulunmaktadır. MPX Copperhead'in silah pazarındaki ilk satış fiyatı ise 1600 dolar olarak belirlenmiş. 9. Seecamp LWS 25. Bir diğer mini casus silahı ise Seecamp LWS 25. Bu küçük silahı bazı büyük silah dükkanlarında da bulabilirsiniz. Öncelikle Seecamp'in oldukça etkili ve kişiselleştirilebilecek bir silah olduğunu söylemek gerekiyor. Yani istediğiniz şekilde kamuflaj ve benzeri eklentiler yapabilmektesiniz. Bunun dışında bu silah küçük olmasına rağmen oldukça etkileyici ve güçlü özelliklere sahip. Dünyanın en küçük silahlarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi en çok şaşırtan silah hangisi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.